Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni aldığım arabayı tanıtıyorum. Ee, bu kaçıncı tanıtma oldu bilmiyorum. Çok fazla part şeklinde yapacaktım ama böyle daha iyi. Partla kafayı karıştırmıyorum. Arkadaşlar, şöyle bir özel serinin arabası. Madfest diye. Çok iyi. Bayağı uzun. Şöyle. Arkadaşlar, şöyle altın altın rengi jantlar. Arkadaşlar, bordo. Bordo rengi şöyle bir motor var çıkmış. Arkadaşlar, Formula bire benziyor çok fazla. Özel seri. Bu bir şey e, forty Tracks The Massfet Massfet diye bir serinin beş modelinden üçüncü. üçüncü modeli. Arkadaşlar, yeni arabalar geldi, yine sizlere videolarını atacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.